Merhaba, ismim Alper Erol. Metalfrio E M E A C E O'suyum. Aynı zamanda Türkiye'de bilinen ismiyle Klimasan firmasında genel müdürüyüm. kırk dört yaşındayım, uzun yıllardır sektördeyim. Vestel, Bosch, çeşitli beyaz eşya firmalarında uzun yıllar çalıştım. Yaklaşık on dört yıldır da Metalfrio çatısı altındayım. Yaklaşık beş buçuk altı yıldır da Klimasan'ın genel müdürüyüm. Firmamız Metalfrio grubuna ait bir firma. Metalfrio çok uluslu, bizim endüstriyel tip soğutucu dediğimiz ürünlerin dünyada pazar lideri olan bir firma. Hemen hemen bütün büyük blue chip müşteri dediğimiz Coca-Cola, Pepsi, Carlsberg, Heineken ve aklınıza gelebilecek şişelenmiş veya kutulanmış her türlü içeceğin soğutulmasında kullanılan dolapların üreticisi. Klimasan'da Metalfrio'nun kapasite olarak Manisa'da kurulu, yıllardır faaliyetine devam eden en büyük fabrikası. Yaklaşık senede altı yüz bin soğutucu üretme kapasitemiz var. Aynı zamanda büyük firmalara O E M olarak da derin dondurucu ve farklı soğutucu ürünler üretiyoruz. Fabrikamız ortalamada bin beş yüz kişi bir fabrika ve faaliyetlerine on iki yıldır Manisa'da devam ediyor. Öncelikle tabii ana temalarımızdan biri sürdürülebilirlik. Sürdürülebilirlik bizim işimizde çok çok önemli. Bildiğiniz gibi Avrupa menşeli bir kavram ve özellikle Avrupalı müşteriler tarafından sıkça takip edilen, iş hayatımızda oldukça büyük yeri olan bir kavram. Biz de B iki B olduğumuz ve dünya firmalarıyla çalıştığımız için bu alanda uzun yıllardır zaten çalışmalarımız mevcut. Türkiye'de sertifikalı olarak karbon ayak izini ve çevreyle ilgili bütün indikatörleri takip eden ilk firmalardanız. Yıllardır sürdürülebilirlik raporlarımızda bunu da zaten hem müşterilerimizle hem de toplumla paylaşıyoruz. Bizim açımızdan çok çok önemli olmaya devam ediyor. Her yıl yeni bir sürdürülebilirlik projesi ilan edip oradaki hedeflerimizi takip ederek adım adım net zero'ya doğru yolculuğumuzu devam ettiriyoruz. Yine ürün teknolojisi anlamında Klimasan dünya çapında ilk A segment enerjili endüstriyel soğutucuyu yapan firma. Şu anda da ticari olarak bunu pazara sunup satabilen ilk firma. Ürünlerin enerji sınıfları konusunda da oldukça atılımları olan lider bir pozisyondayız. Bizim açımızdan tabii ki çok çok önemli. Yalnızca ticari olarak değil, geleceğimizi inşa etmek açısından, topluma olan borcumuzu ödemek açısından çok kıymet verdiğimiz bir kavram. Burada da çeşitli konuşmacılar ve panelde görüyoruz ve anlıyoruz ki diğer bütün firmalarda hızlı bir şekilde sürdürülebilirliğe ayak uydurmak üzere aksiyonlarını devam ettiriyorlar.
Önümüzdeki kısa ve orta dönemde de çok çok önemli bir kavram olmaya devam edeceğini düşünüyorum sürdürülebilirliğin. Tabii ki değişim, dönüşüm, özellikle dijitalleşme, burada yapay zeka gibi konularda birçok konuşmacı, panelist fikirlerini belirtti. Bu da yine yıkıcı bir teknoloji. Dolayısıyla hem dijitalleşme hem de yapay zeka konusunda bizim de oldukça fazla çalışmamız ve projelerimiz var. Türkiye'de kurulmuş birden fazla startup firmayla çalışıyoruz. Şu an hala devam eden üç farklı yapay zeka projemiz var. Buralara ciddi kaynak ayırıyoruz. Klimasan dijitalleşme anlamında yıllardır çalışan bir firma. Çünkü biz ürünlerimizi akıllı ve kişiselleştirilmiş hale getirmek için zaten uzun yıllardır yatırım yapan bir firmaydık. Şimdi yapay zeka ile birlikte bunları harmanlayıp gerçekten katma değerli ürünler haline getirmeye çalışıyoruz. Yine süreçlerimizi akıllı hale getirerek verimimizi arttırmaya çalışıyoruz. İki gündür dinlediğimiz, bugün dinlemeye devam edeceğimiz hemen bütün firmalarda benzer şekilde bugünümüz araçlarını kullanarak kendilerini yukarı çekmeye çalışıyorlar. Çok kıymetli ve önemli bir trend. Kaçırılması mümkün değil, uzak durulması mümkün değil. E, tabii ki çekincelerimiz, korkularımız var ama dün bir konuşmacının bahsettiği gibi yani Graham Bell telefonu bulduğunda da uzun yıllar korkulmuş ve imtina edilmiş, uzak durulmuş bir teknolojiydi. Yapay zeka ve dijitalleşme de bir anlamda böyle bir kavram. Dolayısıyla uzak durmanın mümkün olmadığını, sadece kontrol altında ve iyi işlenerek insanlığın faydasına sunulacağını düşünüyoruz. Bu konudaki çalışmalarımız devam edecek. Klimasan soğutucularını yapay zeka ile harmanlanmış bir şekilde önümüzdeki dönemde sıklıkla göreceksiniz.